Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün açılışı Asel'le yapıyoruz. Bugün Asel'e neden yeni bir mama sandalyesi alma gereği duyduk, bunlardan bahsedeceğim. Yeni mama sandalyesi almak isteyenlere, ek gıdaya geçip de mama sandalyesi arayanlara hangi kriterlere dikkat etmeleri gerektiğini anlatacağım. Lütfen videomu sonuna kadar dinleyin. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Biz şöyle bir mama sandalyesi kullanıyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi plastikten. Bunun tek artı yönü rahat yıkanabilmesi. Şu tabakası da çıkıyor bunun bu arada. Çok güzel bir mama sandalyesi ama şöyle bir eksisi var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Asel durmadığı için onu alıp doyurdum. Şu an o oyun oynuyor. Oyun oynarken ben de hızlı bir şekilde videoma devam edeyim. Gördüğünüz gibi bunun emniyet kemerleri arkadaşlar pek güvenli değil. Kendini Asel buradan çıkartabiliyordu. Ben bunu ne kadar da kıstırsam bu kez kendini aşağı sarkıtmaya çalışıyordu ve boynunu kıstırıyordu bu kez arkadaşlar. Boynu acıyordu. O yüzden de hem de ne kadar örtü alırsanız alın çok sert arkadaşlar. Başını kızdığı zaman böyle geriye attığı zaman canı yanıyordu. Bu kez de onun için ağlamaya başlıyordu. Biz de bu durumda bir artık başka bir mama sandalyesine geçme gereği duyduk. Benim gibi bunu da zaten bir arkadaşım Asel'e hediye almıştı. Kendisine de çok teşekkür ederim. Ama 1 yaşına kadar güzel bir şekilde kullandık. 1 yaşından sonra kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü bebeğiniz çok hareketli olduğu için bu onun için pek güvenli bir mama sandalyesi değil. Şimdi gelelim yeni aldığımız mama sandalyesine. Evet, geldik yeni aldığımız mama sandalyesine. Ben mama sandalyesi arayışına girdiğim zaman 3 şey benim için çok önemliydi arkadaşlar. Birincisi Asel'in kendini oradan çıkartamaması. Çıkartmaya çalıştığı zaman da boynunu acıtmaması ve sinirlendiğinde kendini geriye doğru attığında da kafa kısmının yumuşak olmasıydı. Birincisini karşılıyordu bu. 5 emniyet kilit sistemi var. İkincisi de gördüğünüz gibi şöyle kendini çıkartmaya çalışsa da boynuna gelen taraf yumuşacık ve o yüzden de boynunu acıtmıyor arkadaşlar. Üçüncüsü de yumuşak olması. Gördüğünüz gibi pofur pofur yumuşacık. Onun üstünde şöyle çok güzel bir süngeri var arkadaşlar. Yani üçünü de çok güzel bir şekilde karşılıyordu. Artı şöyle çok büyük bir mama sandalyesi arkadaşlar. Diğer mama sandalyesine göre benim gibi mutfağı dar olanlar için biraz sıkıntılı olabilir. Ama tabii ki çocuğumuzun rahatlığı her şeyden önemli. Şöyle buradan tuttuğunuz zaman, çektiğiniz zaman çok rahat geliyor. Çok ağır olmasına rağmen, çünkü ayaklarında tekerlekleri var arkadaşlar. Şurada da ayak kısmını, ayağını koyabilmesi için katmanlı yapabiliyorsunuz. Buraya da çıkartabiliyorsunuz. Bunu şuradan şöyle tutup yukarıya da kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da var aynı şekilde.
Sonrasında eğer ki yer kaplıyorsa bunu katlayıp kenara koyabiliyorsunuz. Diğer bir özelliği de arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi mandalı var. 3 aşamada yatabiliyor. Bu da çok güzel. Yani bunu keşke Asel doğduğu zaman alsaymışım. Anne kucağı gibi de kullanılabilir gerçekten. Mama içireceğim zaman direkt bunun üstüne yatırıp o şekilde de içiriyorum. Diğer bir özelliği ise arkadaşlar şuradaki plastik katmanı çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi yıkanıp çok rahat bir şekilde yerine yine aynı şekilde takabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde bebekler bunu çıkartamıyor. Şurada gördüğünüz şey ise onu da göstereyim. Bunun arkasında arkadaşlar kurulumu var. Nasıl kurulum yapabiliyorsunuz? Ben bunu atmadım. Şöyle bunu tekrar yerine takalım. Sonrasında eğer ki oldu bunu da çıkarmak istiyorsanız bu da çıkabiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve tekrar yerine çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Bu iki kademeli. Gördüğünüz gibi böyle. İsterseniz ön tarafa da götürebiliyorsunuz. İsterseniz bayağı bir geriye de götürebiliyorsunuz. Ben bu mama sandalyesinden çok fazla memnun kaldım arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İlla ki bu mama sandalyesi olmak zorunda değil ama kriterlerinizi buna göre başka bir mama sandalyesinde kullanabilirsiniz. Çok çeşit mama sandalyesi var ama ben bundan gerçekten çok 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 memnun kaldım. Eğer ki yeni ek gıdaya geçmiş olan anneler bir mama sandalyesi alacaksa kesinlikle bunu alabilirler. Ve diğer bir özelliği de arkadaşlar, onu saymadım. Şuradaki mandallarından tutup aşağıya indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sizi buraya koyayım. Gördüğünüz gibi aşağıda olabiliyor. Çok rahat bir şekilde aşağıya ve iki yan taraftaki mandallarından tutup tekrar yukarıya çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ben bundan çok memnun kaldım. Tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde videoyu çektim, kusura bakmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.